iki bin dört Peugeot üç yüz yedi bir nokta dört dizel iki yüz on dört binde aracıma Eibach beş santim spor yay taktıktan sonra ön takımdan yüzüm bir gülmedi. Sesler direksiyonda hafif boşluk hissi, park halindeyken de yüksek hızlarda da o boşluk var ve sağa sola çekmeler, gezinmeler başladı. Rot ayarları yapılmasına rağmen çekmeler ve boşluk düzelmedi. Dört amortisör değişti. Sesler büyük ölçüde azaldı ama biraz ses, boşluk ve gezinme devam ediyor. Rot başları kontrol edildiğinde lastiği iki taraflı salladığım zaman araç lifteyken çok az boşluk var. Sorun ise rot başı, rot kolu yenilediğim zaman sorun sizce düzelir mi? Murat Oba, Balıkesir. Sayın Murat Oba, spor yayı takmak tabii ki aracın alçalması ile birlikte hem yol tutuş hem aracın altından geçen daha az rüzgar ve viraj kabiliyetleri nedeniyle birçok kişiyi tatmin edebilen bir uygulama. Ancak öncelikle beş santim bence çok fazla. Yani bilmiyorum lastikler çamurluk içine nasıl sürtmüyor, sürtmesi gerekir. Ayrıca sadece helezon, farklı bir helezon, spor helezon, alçak bir helezon, e, süspansiyon demek değil. Helezon tek başına bir şey değildir. Helezon aracın süspansiyonunu esnemesini, e, çalışmasını temin ederken amortisör de bu helezonun sertliğine ve e, iniş çıkış hızlarına göre de e, helezonun titreşimlerini alır ve e, mantıklı bir e, süspansiyon çalışması sağlar. E, ve e, bu amortisör helezon arası uyumluluğun da hesabı çok önemlidir. Bu nedenle süspansiyon uygulamalarında gerek performans gerek e, normal cadde kullanımında e, helezon ve amortisörün birbirine uyumlu olanlarının tercih edilmesi her zaman asıldır. Ayrıca beş santim araç alçalırsa e, direksiyon ve bunlara bağlı olan rot kolları e, aracın alçalmasıyla beraber yönlerini değiştirir.
Yönler değişirse bu aşağıya veya yukarıya doğru yönler değiştiği zaman araç esnediğinde burada boş bir e, boşluklu bir dolaşımda, esnemede e, tekerleklerdeki toe in toe out'ları değiştirmezken aracın alçalmasıyla beraber haliyle ne oluyor? E, rot kollarının duruşu değişiyor ve en ufak bir süspansiyon, en ufak bir bozuk yol geçişinde şu hareketlerin oluşmasıyla toe in toe out değerleri tamamıyla bozuluyor. Ee, bu bozulmaya karşı direksiyon yükseklik ayarı var ise bunun rot ayarında bu direksiyon yükseklik ayarının yapılması ile bu olumsuzluğu gidermek mümkün. Ancak e, bildiğim kadarıyla e, bu Renault araçlarında daha çok vardır. Sizin aracınızda da yoktur. Bu nedenle de e, tabii ki e, aracın ön takımı nedeniyle de yüzünüz hiç gülmedi. Zaten gülmeyecekti. Bir de şunu da hesap edelim. beş santim alçalan bir aracın amortisörleri de beş santim kısalmıştır ve içinde çalışacak çok az bir mesafe kalmıştır. Sert çukurlara girdiğinizde de amortisör içeriden karşıya vurarak ses yapar, kısa sürede patlar ve kendi özelliğinde çalışmasını da e, gerçekleştiremez. Bu nedenle bana sorarsanız siz o beş santim e, alçalma yerine helezonların altına birer alüminyum takoz yaptırın. Bu alçaklığı en fazla üç santim gibi ayarlayın. O zaman göreceksiniz ki e, aracınızın süspansiyonunda e, aradığınıza yakın e, sonuçlar elde edilecektir. Ama benim her zamanki tavsiyem helezon ve amortisörün birbirine uyumlu olarak seçilerek değiştirilmesidir. İyi günler dilerim.